Altıdan beri buralardayız. Yasa dışı bahisin itibar edilmemesi gerektiğini defalarca kendi TikTok'umda ve Instagram'ımda söyledim.
Mikrofonları biraz daha indirelim.
Gittiğimiz o Malta'da da bizi böyle bir olayın içine itmeye çalıştılar ve ben canlı yayında dedim ki ben hayatımda bu sanal kumarı oynamadım ve kimseye tavsiye etmiyorum dedim. Kendi ağzımla canlı yayında dedim. Böyle bir şeye, böyle bir yere reklam için gitseydim beni öldürürlerdi böyle bir laf ettiğim için. Çünkü adamlar ekmeklerini buradan kazanıyorlardı. Ama e, yine de böyle bir olayın olduğu, olayın içinde olduğum için çok pişmanım. Gerçekten hiç bana yakışmayacak bir şey. E, bu e, sanal kumarın bir parçası olmadığım halde e, yine de e, beni bu platformun içinde gibi göstermeye çalıştılar. E, onun için avukatım size açıklamada bulunacak. Biz gereken uyarıyı onlara kamuoyu açıklaması olarak ta dört Temmuz'da yapmıştık. Yani bu işin geleceğini daha önceden sezmiştik. Onun için de bu e, yasa dışı kumarın ne kadar tehlikeli olduğunu e, kendi ifademizle kamuoyuna duyurmuştuk. Ve bunun bir parçası olmayacağımızı, çünkü birçok e, sanal e, kumar sitelerinde beni kullanarak, fotoğraflarımı kullanarak, sesimi kullanarak habersiz reklam yapmışlar. Onlar için de kanuni işlem başlattık. Buyurun.
Efendim, siz ne için gitmiştiniz Malta'ya peki?
Ee, bir açılış için gittik Serdar Ortaç'la. Ama kendimizi öyle bir ortamın içinde bulduk. Bir platformda, canlı yayında. Bizi dediler ki işte hastalara yardım edeceksiniz. Ve nitekim orada e, e, M S hastalarına, kanser hastalarına yardım etmeye çalıştık elimizden geldiğince. Ama onlar işi tabii başka taraflara götürdüler. Ben ama ağzımla baktım ki e, bu iş başka tarafa gittiği için e, ağız, kendim söyledim, ifade ettim. Sanal kumar çok tehlikelidir. Ben hayatımda oynamadım yasa dışı kumarı. Onun için adamlar bir şey diyemediler misafir olduğumuz için. Oradan sağ salim ayrıldık. Yoksa tişörtlerini de giymemizi bize söylediler. Öyle bir şeyi de asla kabul etmedik.
Yani bu zorla mı yaptırıldı size?
Yani zorla yaptırmadı tabii ama e, tişörtlerini zorla giydirmeye çalıştılar reklam olarak. Çünkü yanımızdaki sunucular onlar giyiyordu. Biz giymedik, asla kabul etmedik böyle bir şeyi.
Kıymetli.